Maça gelmeden önce bizim iki tane oynayan, devamlı oynayan, on birde oynayan oyuncumuz sakatlıkları var. Ozan, Ozan Siner'le bu var. Bunlar devamlı oynayıp gollerimizi atan genç kardeşimiz. Bir sakatlıkları var. Bu hafta hocalar herhalde dinlendirecek onları. Dolayısıyla bu oynayan bütün on bir bizim oyuncularımız. Bu on birle oynayacağız yani. O bir mazeret değil ama yani etkin, etki oluyor yani. Dolayısıyla da sonuç girdiğimiz pozisyonlar var. Değerlendiremedik. İkinci yarısı var bu işin. Bakacağız. Burada kardeşlerimiz bizi iyi karşılıyorlar. Görmek istediğimiz olay bu. Önce ona değinmek istiyorum. Bize çok yani herkes çok rahat yani kendi Keşan'da statta gibiyiz yani Keşan stadında gibi maç seyrettiriyorlar bize sağ olsunlar var olsunlar. Onları da bekliyoruz yani muhakkak onları da karşılayacağız bu şekilde. Hepsine de tek tek söylüyorum ben zaten. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Şu an iyi gidiyor. Ortada bir maç. Yani kazananı tebrik ederiz. Golü atanın kazanabileceği bir maç olacak yani. Sakatlık olmasın. İki takıma da başarılar diyorum. Mehmet Başkanıma da hoş geldin diyorum.
Böyle
Yani taraftarına, e, her şeyine. Yani dostane bir güzel bir maçımız olsun. Havamız soğuk. Buraya gelen bütün taraftarımıza, maçımızı izleyen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Kırcasalihspor'umuz yani bu sene niyetimiz bu Süper Amatör iki bin dört yılında kurulmuş. İlk defa Süper Amatör'e geçen sene çıkardık şampiyon yapıp da. Niyetimiz bu sene de Allah kısmet ederse bu ligde kalıcı bir takım olduğumuzu inatlı bir şekilde, sevinçli bir şekilde, taraftarımıza güzel maçlar izletecek bir şekilde devam etmeye istiyoruz. Karşı takım olan Keşanspor'a da bir dahaki maçlarında da başarılar dilerim. Söyleyeceklerim bu kadar.